Allah her cins içinde bir şeyi seçmiştir. Evet. Şimdi burada cinsleri tek tek izahata geçecek. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Allah her cins içinde bir şeyi seçmiştir. Güzel isimlerden Allah ismini seçmiş. İsim cinsleri içerisinde güzel isimlerden Allah ismini seçmiş. İnsanlardan peygamberleri, kulların içinden melekleri, kullar derken Allah-u Teala'nın halk etmiş olduğu, yaratmış olduğu her şey Allah'ın kuludur. Bu yaratmış olduğu yaratıkları içerisinden de neyi seçmiş? Melekleri. Feleklerden arşı, rükünlerden suyu, 4 rükün vardı biliyorsunuz. Toprak, hava, ateş, su. Buradan suyu. Aylardan Ramazan'ı, bildiğimiz 12 aydan Allah'ın seçmiş olduğu ay Ramazan. İbadetlerden orucu, İbadetlerin içerisinde de orucu seçmiş. Devirlerden peygamberin devrini. Zaman olarak en güzel Resulullah Efendimizin yaşadığı devirdir. En seçkin devir. Devirlerden o seçilmiştir. Haftanın günlerinden Cuma gününü, gecelerden Kadir Gecesini, gecelerin içerisinde en seçilen, seçkin olan, makbul olan Kadir Gecesi. Amellerden de farzı seçmiştir. Şimdi bunları tek tek izah edecek Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Allah sayılardan 99'u, diyarlardan cenneti, cennetteki mutluluk hallerinden görmeyi, kesip denilen yerde insanlar toplanacak ya, orada görecekler hakkı. Cennetteki mutluluk hallerinden görmeyi seçmiştir. Hallerden rızayı, zikirlerden La ilahe illallah zikrini, yani kelime-i tevhidi. Çünkü en makbul odur. Zikirlerin içerisinde en makbul olan, getirisi en fazla olan zikir kelime-i tevhid. La ilahe illallah zikridir. Kelamdan, sözden, kelamdan Kur'an'ı, surelerden Yasin'i, ayetlerden Ayetel Kürsi'yi, Mufassal'ın kıssalarından İhlas suresini, İhlas suresindeki Allah Kul huvallahu ehad ayetini, zamanların dualarından Arefe günü duasını, bineklerden Burak'ı, meleklerden ruhu, Cebrail aleyhisselamı, renklerden beyazı, olgulardan bir araya gelişi, insandan kalbi, taşlardan Hacerül Esved'i, Evlerden Beyt-i Mamur'u, ağaçlardan sidreyi, sidre ağacını, kadınlardan Meryem ve Asiye'yi, erkeklerden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i seçmiştir. Yıldızlardan güneşi, hareketlerden doğru hareketi, yasalardan indirilmiş şeriatı, kanıtlardan varlık kanıtını, suretlerden Adem'in suretini seçmiş ve onu ilahi surete göre ishar etmiştir. Allah nurlarda görmeye vesile olan ışığı, iki zıttan ispatı, iki çelişkiden varlığı seçmiştir. Allah rahmeti gazaba seçmiş, namazın hallerinden secdeyi, sözlerinden, namazın sözlerinden Allah'ı zikri seçmiştir. Allah irade sınıflarından niyeti seçmiştir. Bu nedenle niyet alemin kabul ve reddinde hükümrandır. Herkes için niyetlendiği vardır. Amel edenden başkasını ise sevapta ve ziyadesinde amel edene katarsın.